İstediğin gibi kucaklama hakkın var.
Biz gerçi sürekli bir araya geliyoruz ama bugün toplu bir şekilde gelmiş olduk. Dolayısıyla taleplerinizi de en azından toplu bir şekilde dinlemiş olacağız. Bugüne kadar da bizden gerek sizin talepleriniz, gerek esnafa yönelik olarak yapılması gereken çalışmalar konusunda fikir teatisinden sonra uygulamaya girdiğimiz alanlar vardı. Özellikle ilçemizin turizm merkezi olması hasebiyle işletmeler konusunda oradaki işletmelerle ilgili bir talebiniz vardı. Bununla ilgili biz Turkuaz İşletme Projesi'ni başlattık ve bu proje kapsamında proje ortağımız olan Birlik'le beraber oradaki esnaf gerek hijyen yönden, gerek işte hizmet sunumu açısından, işte fiyat açısından belli kriterlere tabi tutuluyor.
Ee, başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere belediye olarak bu hususta çalışmaları e, yapacağız. E, taleplerinden birisi kayıt dışı. Kayıt dışıyla mücadele edeceğiz. Bütün esnaflarımızın kayıt altına alınması halkımızın aldığı hizmetler yönünden de kalite getirecektir.
Evet, istişarede bir takım görüşler ortaya çıkıyor. Bizler de belediye başkanları olarak bunu kayıt altına alıyoruz. Ee, esnafımızın hangi alanda, hangi sektörde faaliyet yürütürse yürütsün, kesinlikle odasına ve birliğine kayıt, kayıtlı olmasını, muhakkak surette iş yeri açma ve çalışma ruhsatı verirken bu kayda önem veriyoruz. Muhakkak yönlendiriyoruz, kayıt altına alıyoruz. Dolayısıyla ondan sonra iş yeri açılış ruhsatını veriyoruz. Bu anlamda kayıt dışıyla mücadele ettiğimizi belirtmek istiyorum. İnşallah istişareden çıkacak olan sonuçları da esnafımızın yüksek bir kalitede hizmet alması noktasında bizler de belediye başkanları olarak değerlendireceğiz.
Esnaf, ahilik esnafının kardeşliği, buluşması olan esnaf ve sanatkarlarımızın evine hoş geldiniz. Sizlere esnaf ve sanatkarlarım adına teşekkür ederim.
Bir aradayız. Her zaman olduğu gibi bir aradayız. Meseleleri konuşuyoruz. Konut meselesi, kredi meselesi, kayıt dışı ekonomi meselesi, ruhsatsız iş yerleri meselesi. Bunların hepsini el birliğiyle dayanışma içerisinde hükümetimiz, milletvekillerimiz, bakanımız ve belediyelerimiz olarak adım adım çözerek ilerliyoruz. İlerlemek zorundayız. Şanlıurfa'da değişimi, gelişimi gerçekleştirmek zorundayız.
Tabii Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanlığı kendi esnafının problemlerini çözmek adına burada bu konuyla ilgili birimleri, başkanlarımızı bir araya getirdi. Bu memnuniyet verici bir husustur. Biz konuyu kendisinden bizzat dinledik hepinizin huzurunda. Birinci konu bahsedildiği üzere kayıt dışı. Kayıt dışı ile ilgili olarak esnafımızın mağduriyetinden bahsedildi. Elbette ki üç tane belediye başkanımız burada konuyu dinledi. Bugüne kadar da gereğini yaptıklarını ifade ettiler. Bundan sonra da konunun üzerine hassas olarak gidilecektir.
Açıkçası burada bu masanın etrafında milletvekili, belediye başkanları, il başkanı, burada bu masada sizlerle beraber olması şunun anlamını çıkarmamızda fayda var. Biz hükümet olarak ne kadar esnafımıza önem verdiğimizi, esnafımızın yanında ne kadar durabileceğimizi, durduğumuzun en güzel tablosu ve en güzel cevabı bu olsa gerek diye düşünüyorum.
Beyler biraz daha gelin.